İki Dünyanın Flaşı. İki Dünyanın Flaşı bin dokuz yüz altmış bir yılında yayınlanmış bir klasiktir. Bu sayı çizgi roman dünyasına yeni bir soluk getirmiş ve bambaşka bir boyut eklemiştir. Bu sayı ile birlikte ilk defa paralel dünya ve çoklu evren yapısı çizgi roman dünyasında tanıtılmıştır. Bu sayıda ikinci Flash Barry Allen bir evren kırılmasına yol açıp birinci Flash olan Jay Garrick'in evine gider. Orada Jay Garrick'in Gölge, Kemancı ve Düşünür isimli düşmanları ile iki Flash birlikte savaşır ve onları yenerler. Daha sonra Barry Allen kendi evrenine geri döner. Çizgi romanı indirmek için açıklama kısmındaki linke tıklayın.